Atomcular Leukippos ve Demokritos. Tesadüf yoktur. Her şeyin geometrik olarak değil, fiziksel olarak bölünemez olan atomların arasında boş uzay olduğuna, her zaman devinim halinde olduklarına ve olacaklarına, sonsuz sayıda ve türde atom bulunduğuna ve bunların yalnızca biçim ve büyüklük bakımından farklı olduklarına inanıyorlardı. Demokritos şöyle der: bölünmezlik arttıkça ağırlık da artar. Hiçbir şey tesadüfen gerçekleşmez, zorunluluktur. Demokritos'un zihnindeki atom parçalanamayan, bölünemeyen anlamına gelir. Atomlar gerçeğin son fiziksel anlamda bölünemez, bozulamaz, yok edilemez, içine nüfuz edilemez olarak tasarlanan temel öğelerdir. Başka deyişle maddenin en küçük, gözle görülemeyen bileşenleridir. Atomlar ezeli ve ebedidir. Yani yaratılmamış oldukları gibi yok edilemezler de. Bu modern deyişle maddenin korunumu ya da sakınımı kanunun temeli olacak bir ilkedir. Ayrıca atomlar sonsuz sayıda ve biçimdedir. Hepsi aynı tözdendir, homojendir. Ancak şekilleri, düzenişleri, konumları ve büyüklükleri açısından birbirinden farklıdır. Hepsi birer cisimdir. Bu da şu anlama geliyor. Atomun kendi içinde bir hareket yoktur. Nitelikleri değişmez, tözü değişmez. Hareket denilen şey atomun yer değiştirmesidir. O halde atomun salt içi veya atom tek başına bütün hareketlere, bütün değişimlere, bütün niteliklere kapalıdır. Ama harekete geçtikleri anda her türlü oluşu, her türlü değişimi, her türlü niteliği de beraberinde getirir. Boşluk fikri ise atomların arasındaki uçsuz bucaksız bir aralıktır. Başka bir deyişle Demokritos için boşluk, varlığı meydana getiren sonsuz sayıdaki atomun hareketine olanak tanıyan sınırsız bir mekandır. Demek ki Demokritos'un adeta bir boşluk olarak gördüğü mekan olmasaydı atomun hareket sahası da olmayacaktı. Dolayısıyla atomlar birbirlerine kenetlenip birbirlerinden ayrılarak gerçekleştirdikleri hareketleri yapamayacaklardı ve bunun sonucunda varlıkları meydana getiremeyeceklerdi. Böyle bir şeyin olması da mümkün olmayacağından demek ki boşluk yani mekan gerçektir. Çünkü atomlar ancak böyle sınırsız bir mekanda rahatça hareket ederler. Bazen birbirlerine çarpıp dağılırlar, bazen kenetlenirler. Bunun sonucunda da değişik varlıkların doğumuna ve dolayısıyla tüm alemin oluşumuna yol açarlar. Demokritos'un boşluk öğretisi, Parmenides ve özellikle Zenon'un geliştirdiği hareketin olmayacağına dair fikirlere ve paradokslara adeta karşı bir duruştur. Çünkü daha önce de bahsettiğim üzere Parmenides ve takipçilerine göre her hareketin bir boşluğa ihtiyacı olacağına göre hiçbir şey var olamaz. Çünkü boşluk diye bir şey yoktur. Ama görüldüğü gibi Demokritos boşluk fikrini gündeme getirip kendine göre kanıtlayarak onların bu öğretisine karşı bir yanıt vermektedir. Demokritos'un atom, boşluk ve boşlukta hareket konusunda Leukippos'un Diogenes Laertios aracılığıyla edindiğimiz fikirlerden hareket ettiği açıktır. Çünkü Diogenes Laertios'a göre Leukippos'un evren bir bölümü dolu, bir bölümü boş olan bir sonsuzdur. Dolu olan bölüm öğelerdir. Bu öğeler sonsuz sayıda dünyanın oluşumunu sağlar ve bu dünyalar en sonunda yine bu öğelerde çözülürler. Dünyalar şu şekilde oluşur. Çeşitli biçimlerde bir sürü atom sonsuzluktan çıkıp büyük bir boşluğa girer ve bir araya toplanıp bir döngü, bir anafor oluşturur. Bu anafor öğeler birbirlerine çarpar, döne döne birbirlerinden dört bir tarafa ayrılırlar. Ancak benzer atomlar birbirleriyle birleşirler. Atomların sayısı çok olduğundan dengeli bir şekilde devinemezler. Hafif olanlar elekten geçer gibi dıştaki boşluğa yönelir, kalanı da bir arada kalır ve birbirlerine kenetlenip birlikte devinirler. Böylece ilk küre şeklindeki kütleleri oluştururlar. Büyüklü küçüklü sonsuz dünya olduğu fikri hocasının bu fikrinden alan Demokritos, hocası Leukippos'a mal edilen ve ondan daha önce de Melissos'un söylediği iddia edilen düşünceyi kesin kes dile getirir. Hiçbir şey yokluktan var olmaz ve var olan asla yok edilemez. Demek ki hem Leukippos hem de Demokritos için hiçbir şey rastlantı sonucu meydana gelmemektedir. Her şey bir nedene bağlıdır ve zorunluluğun sonucudur.
Atomların kendi içinde hareketsiz, niteliksiz öğeler olduğunu biliyoruz. Peki onları harekete geçiren nedir? Demokritos'un verdiği yanıt nasıl bir yanıttır? Anaksagoras gibi nous mudur? Bu hareketi başlatan ya da Empedokles gibi sevgi ve nefret gibi bir güç mü onları harekete geçiren? Aristoteles bu konuda atomcuların sessiz kaldığını, doyurucu bir açıklama yapmadığını söyler. Ona göre anlaşılan ilk atomcular atomların hareketini kendiliğinden bir hareket olarak görmektedir. Buradan çıkaracağımız tek sonuç, ilk atomcular için atomların ezelden beri doğal bir harekete sahip olduklarıdır. Ayrıca bir araya gelip varlıkları meydana getirmeleri sonucunda ortaya çıkan bir harekete sahip olduklarıdır. Atomların varlıkları meydana getirirken sahip oldukları hareket bir tür çarpışma, vurma ve anlamlı ve tanımlı bir hareket söz konusudur. Bu hareket de hiç kuşkusuz doğaldır, belli bir başlangıcı vardır.